Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte BIST yüz endeksi ve otomotiv sektöründen dört adet hisse senedimiz hakkında konuşacağız. Son durumlarını inceleyeceğiz. Bunlar Tofaş, Türk Traktör, Froto, Doğuş olmak üzere dörde ayrılıyor arkadaşlar. dört adet otomotiv sektöründeki hisse senedimizi de incelemeye çalışacağız. İlk olarak BIST yüz endeksinden başlayalım. yüzde bir buçukluk bir artış var şu an itibariyle baktığımızda saat on yedi verilerinde yüzde bir nokta elli ikilik bir artış var. dokuz bin dokuz yüz yetmiş seviyelerinden işlem görüyor. Gün içerisinde dokuz bin dokuz yüz doksan birlere kadar yükseldiğini görüyoruz. Hareketli bir gün oldu. Ee, biraz dalgalı da seyir izledi açıkçası. Şöyle bir saatlik tabloya bakalım. Görüyorsunuz aşağıya doğru hamleler var. Ee, yukarı doğru daha doğrusu tırmanmaya çalışan bir borsa endeksi gördük. Sabah saatlerinde bir ufak geri çekilmeyle başladı ama sonrasında hızlı bir şekilde toparladığını görüyoruz. Şu anda da yüzde bir nokta ellilik e, artışla devam ediyor. Hisse senetlerimize geçtiğimizde Tofaş'ta yüzde bir nokta doksanlık artış var. iki yüz kırk altı lira seviyelerine yükselmiş durumda. Onun dışında Türk Traktör'e baktığımızda sıfır nokta doksan yedilik bir düşüş var. yedi yüz on dört lira seviyelerinde. Froto'da yüzde iki nokta kırk dokuzluk bir artış var. Tekrardan dokuz yüz altı lira bölgesine yükseldiğini görüyoruz. Yine Froto'nun güzel bir ivme kat ettiğini söyleyebiliriz bugün itibariyle. Doğuş Otomotiv'de yüzde sıfır nokta otuzluk bir düşüş var. iki yüz otuz dört lira doksan kuruş bölgesinde yer alıyor. E, ve durumlarda bu şekilde dört adet otomotiv hisse senedimizde son durumlar bu şekilde. Dilerseniz bir de grafiklere bakalım. İlk olarak e, BIST yüz endeksinden başlayacağız. BIST yüz endeksi dirence geldi. Direnç noktasına kadar geldi arkadaşlar ve burada e, asıl önemli konu bu bölgenin üzerinde kapanış yapabilecek miyiz? Görüyorsunuz dokuz bin dokuz yüz doksan altı bölgesi on bin lira seviyeleri yani e, bizim için önemli bir direnç konumundaydı ve bu bölgeye yaklaşıp bir ufak geri çekildiğini görüyoruz. Bu bölge üzerinde kapanış yapabilecek miyiz? Asıl önemli konu bu. E, on bin üzerinde kapanış yapabilirsek borsayı olumlu bir yönde destekleyebilir diye düşünüyorum ve burada bir sonraki önemli direnç noktamız artık on bin iki yüz olacak böyle bir senaryoda. Daha yukarıda on bin üç yüz ve on bir bin seksen altı bölgeleri yine önemli direnç noktaları arkadaşlar. Destek olarak baktığımızda bu bölge üzerinde en azından dokuz bin sekiz yüz ve üzerindeki kapanışlar destek noktası olarak dokuz bin sekiz yüz bölgesinin çalışmasına yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bu bölgeye dikkat edelim. Onun dışında biraz daha aşağılara baktığımızda belki dokuz bin altı yüz dokuz bin beş yüz ara destek olarak çalışabilir ama güçlü destek noktası olarak tekrar burada dokuz bin dört yüz bölgesi diyeceğiz. Bu bölge daha öncesinde güçlü bir destek e, direnç noktası konumundaydı. Destek olarak da çalıştı ve zirve noktası olarak da aslında bu bölgeleri daha öncesinde görmüştük. Bu nedenle dokuz bin dört yüz bölgesi önemli bir e, destek konumunda. Daha aşağılarda artık dokuz bin yüz otuz ve sekiz bin beş yüz altmış bölgeleri yine önemli destek noktaları. Hisse senetlerinden devam edecek olursak Froto'dan başlayalım. Froto e, biliyorsunuz daha önceki E, videolarımızda bahsetmiştik. Burada sekiz yüz elli dokuz desteği vardı ve bu destek noktasından e, hatta biraz daha aşağılarından sekiz yüz elli dört lira bölgelerinden bir destek buldu ve yukarı doğru ivmesini başlattı. sekiz yüz elli dörtlerden dokuz yüz yedilere kadar güzel bir ivme kat ettiğini söyleyebiliriz. Burada e, ara direnç olarak baktığımızda dokuz yüz yirmi iki lira bölgesi bir ara direnç olarak çalışabilir. Bu bölgeye dikkat etmekte fayda var. Buraların üzerinde dokuz yüz altmış dokuz ve e, daha da yukarıda bin lira bölgesi önemli bir direnç noktası konumunda Froto için. Destek olarak tekrar burada sekiz yüz elli beş sekiz yüz elli dokuz aralığı bir destek noktası olarak çalışabilir. Buraların aşağısında yedi yüz seksen bölgesi yine ara destek noktası olarak çalışabilir. Buraların da aşağısında yedi yüz otuz bir lira bölgesi güçlü bir destek noktası konumunda. Türk Traktör'den devam edelim. Türk Traktör'de biliyorsunuz daha öncesinde bir çift tepe formasyonu gözlemliyorduk ve bunu e, sanırım sekiz yüz otuz iki lira bölgesinden e, konuşmaya başlamıştık. E, gerçekleşmesi durumunda gidişat çok da pozitif gözükmeyebilir demiştik ve hatta altı yüz elli dokuz lira bölgelerine kadar bir destek arayabilir e, demiştik ki şu anda da e, ne yazık ki yedi yüz on dört liraya kadar geri çekilmiş durumda. Burada bir destek arayışı içerisinde özellikle şöyle sizlerle paylaşalım. Ortalama yedi yüz sekiz yedi yüz altı lira bandında bir destek arayışı vardı. Ee, tekrardan o bölgelere yaklaşmaya başladı. yedi yüz on dört lira bölgesinde e, bu bölge üzerinde özellikle yedi yüz yedi, yedi yüz sekiz, yedi yüz on e, bölgesi üzerinde kapanışlar bizim için önemli olacak. Bu bölge ara destek noktası olarak çalışabilir. Bu bölgeyi de eğer kaybedersek bir sonraki önemli destek noktası artık altı yüz elli dokuz lira bölgesi arkadaşlar. Bu bölge önemli bir destek konumunda. Direnç olarak da baktığımızda yukarı noktada bizim için önemli direnç noktaları sırasıyla yedi yüz kırk sekiz lira bölgesi, bu bölgenin üzerinde yedi yüz doksan dört ve sekiz yüz otuz iki lira bölgeleri yine önemli direnç noktaları. Bir toparlama görebilirsek Türk Traktör'de ilk hedef noktaları bu şekilde olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim. Bunun altını çizelim arkadaşlar. Herhangi bir şekilde sizlere yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Doğuş Otomotiv'den devam edelim. Doğuş'un da e, tekrar dün özellikle bir e, dirençle karşılaştığını görüyoruz. En azından dirence yakın noktalara geldiğini gördük. Üç, e, iki yüz otuz sekiz lira seksen kuruş bölgelerine kadar yükseliş gördük ve sonrasında ne yazık ki bugün bir ufak geri çekilme yaşadık. Burada bizim için önemli nokta iki yüz kırk lira ve üzerinde kapanışlar yapabilmek. Bu bölge bizim için kritik arkadaşlar. Bunu başardığımız takdirde bir sonraki önemli direnç noktası iki yüz elli beş bölgesi olacak ki elli günlük hareketli ortalamada artık o bölgelere yaklaşmış durumda. Bu bölgeye dikkat etmemiz lazım. Buraların da üzerinde iki yüz günlük hareketli ortalama iki yüz yetmiş iki lira bölgesinde bir diğer önemli direnç ve daha yukarısında iki yüz seksen beş bölgesi yine önemli bir direnç. Burada da yüz günlük hareketli ortalamayı görüyoruz. Hareketli ortalamalar yavaş yavaş direnç noktalarına oturmuş durumda.
Destek olarak da burada iki yüz yirmi bölgesini konuşabiliriz. iki yüz yirmi dört lira bölgesi ortalama olarak geçtiğimiz günlerde destek olarak çalıştı. Buraların aşağısında güçlü destek noktası olarak iki yüz ve yüz yetmiş beş lira bölgeleri konuşulabilir diye düşünüyorum. Bu bölgelere de yine dikkat etmekte fayda var. Özellikle iki yüz lira bölgesi burada daha önceki zirve noktaları olduğu için güçlü bir şekilde destek noktası görevi görebilir. Ee, ama kademe kademe baktığımızda bu bölgeleri koruduğumuz takdirde, iki yüz yirmi lira bölgelerini koruduğumuz takdirde bu bölgeler e, şu an için biraz daha geri planda diyebiliriz. E, Tofaş'tan devam edelim. Tofaş'taki son durumları da inceleyelim. Tofaş geçtiğimiz günlerde sert hareketler yaptı. Sert bir düşüş ardından sert bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu anda da iki yüz kırk altı lira bölgelerinden işlem görüyor. Burada bizim için önemli nokta iki yüz elli dört ve üzerinde kapanış yapabilmek. Daha öncesinde görüyorsunuz pek çok kez destek konumunda yer almış bu bölge ve hatta direnç olarak da çalıştığını geçtiğimiz günlerde görüyoruz. Burada da mesela direnç olarak çalışmış. Ee, önceki zamanlara da baktığımızda yine burada hem destek hem direnç olarak çalışmış. Bu nedenle bu bölge şu anda önemli bir direnç noktası konumunda. Bu bölge üzerinde kapanış yapabilirsek biraz daha pozitif görünüm olabilir diye düşünüyorum. Daha yukarısında iki yüz günlük hareketli ortalama iki yüz altmış altı lira bölgelerinde. Bu bölgelerde yine önemli bir direnç. Daha yukarıda iki yüz yetmiş altı ve üç yüz lira bölgeleri Tofaş için bir diğer önemli direnç noktaları. Destek olarak iki yüz otuz üç iki yüz otuz lira bölgesinden bahsedebiliriz. Daha aşağısında iki yüz lira bölgesi yine önemli bir destek noktası. Belki iki yüz on yediler, iki yüz onlar bir ara destek olarak çalışabilir ama güçlü destek noktası olarak iki yüz üç lira bandından bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Ee, onun dışında şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. BIST yüz endeksi özellikle bugün güzel bir ivme yakaladı. BIST yüz endeksinin gidişatına göre de bu hisse senetlerimizi de yine yakından takip edeceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir hisse alırken, herhangi bir yatırım yaparken kendi araştırma ve analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.